Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi bu saati çizeceğiz. Benim bu saatim hazırım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle yapıyoruz. Siz de istediğiniz gibi böyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olup video beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sinan'ın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim de kanalım.
Ahmet'in de kanalına abone olmayı unutmayın. Şöyle arkadaşlar. Ben arkadaşlar özel şeyleri de yapacağım. Sizinle beraber. Şöyle çiziyorum.
Şimdi kafamdaki sorunlarımın hepsini bir keseceğim. Bu kalpte aşkın sesi sevgilim 1000 desibel.
Ya biraz bozmuyor be kanka.
Ben sana git desem de aldırma sen gene gel. Yalnız bugün bir tanem bak başımda yine dert.
Biraz uzun abi. Yapacağımı yapıyorum.
Bak elimde serum, bak kolumda sen. Aynı yaldızın başında ama bak rüzgara sen.
Şöyle olmuş.
Bak etrafa yoksun gene karanlığımız sengin.
Bir şey olmaz. Güzel.
Şöyle arkadaşlar hemen.
Boşluktayım bir tanem gel, neredesin dengim? İstemem melek falan, bana bir kendi gelsin.
Şöyle.
Yaşadığım o cennetim de cehennemim de sensin.
Şimdi bir de şöyle çiziyorum.
Sarıl bir kez içten, inan ki olmuyor hiç sensiz. Kilometreler önemsiz, sen tüm dünyaya denksin. Eğer görmek istersen son kez bak semaya.
Sonra şey yap.
Aşk zaten gönüldedir, gerek yok ricaya. Nasıl bir rahatlıktır insanlarda sevgi. Hiçbir zaman düşmesin aşk dillerde iddiaya. Gidiyor yılların aşk, kendine iyi bak. Artık yokum göz bebeğim, tüm aşklardan ırak. Aynı istediğimiz gibi tüm gözlerden uzak.
Ay.
Gitmekteyim sevgilim ben, kendine iyi bak. Gidiyor yılların aşk, kendine iyi bak. Artık yokum göz bebeğim, tüm aşklardan ırak.
Arkadaşlar şimdi
Aynı istediğimiz gibi tüm gözlerden uzak. Gitmekteyim sevgilim ben, kendine iyi bak.
Arkadaşlar şurası pek olmadı da. Şimdi saatin özel yanlarını siliyorum. Çiziyorum.
arkadaşlar şöyle şey.
Şöyle hemen burada ne yazıyor gördüğünüz gibi. LED.
Bak.
Sığmazsa arkadaşlar bir şey olmaz yani.
Evet.
Kızmayın. What? T. T. Tamam.
Bir de ben yazayım. Sonra
Şöyle. 2 dakika alabilir miyim Sinan?
Hı? Ya bitti.
Yok. Şuralarına bakıyorum. Ha tamam. Alabilirsin. Arkadaşlar.
Oralarını ilk yapacaktım. C, D. Benim saatim nasıl olmuş? Oo, buldum. Bak. Yapacağımız işlem şu şimdi baba. Ne yapıyoruz? Bak şimdi. Açtım. 13 yazıyoruz. 13 nokta nokta 13 nokta nokta 21.
20. Tamam, benim saatim hazır. Bu Casper marka. Bu Casper.